Evet, burada bu acı hepimizin acısıdır şeklinde bir Ermeni soykırım anıtı var. Hemen Dom Katedrali'nin yanında. 1915-1918 yılları arasında Birinci Dünya Savaşı sırasında bugünkü Türkiye topraklarında 1 milyon Ermeni kadın, erkek ve çocuk evlerinden alınarak tehcir edildi ve katledildi. Ermeni halkına yönelik bu soykırımın sorumluluğu Osmanlı İmparatorluğu ve onun suç ortağı olan Alman İmparatoru 2. Wilhelm'in emrindeki Alman subaylarıdır şeklinde bir not var. Şimdi 1,5 milyondan vazgeçmişler burada. 1 milyona indirmişler tehcir edilenleri. Bunlar tamamen yalan tabii. Yani 1890 yılında tüm Osmanlı topraklarında yaşayan Ermeni halkı 890 iken 1915'te nasıl 1 milyon oldu ve bu 1 milyonun 500 bini de Fransa'ya göç etti. 500 bini halen İstanbul'da yaşıyor. 500 bini Rusya'ya gitti. 5 milyon muydu bunların nüfusu? Toplamı 900 binken 20 yıl içerisinde nasıl 5 milyon oldular? Bunların hepsi yalan. Başka bir şey daha var. Tehcir sırasında neden tehcir edildiklerini söylemiyorlar. Silahlarını kuşanıp zavallı köylüleri öldürüp tekrar geri evine dönen Ermeniler. Ama sonunda Osmanlı Devleti şöyle bir karar veriyor. Kardeşim, siz bizi arkadan hançerliyorsunuz. Dolayısıyla sizi kendi topraklarında başka bir yere tehcir ediyorum şeklinde bir sav gerçekleşiyor. Burada hastalıktan ölenler var. İlaç yok o zamanlar. Yani Türk'ün askeri de o zaman ölüyor. Bütün bunların hepsi bahane. Başka bir şeyi daha söyleyelim. Peki Anadolu'da yakılan, kuyulara doldurulanlar kim yaptı onları? Onları da keşke yazsalardı. Yani Anadolu'da kör kuyuya doldurulan insanlar, diri diri yakılan insanlar var. Bunların suçlusu kim? Bunu oraya yazmış olsalardı çok daha iyi olurdu. Bütün bunların suçlusu Ermeni halkıdır. Onun bunun elinde oyuncak olan Ermeni halkı hala aynı zihniyetini devam ettiriyor. Bu zihniyetleri devam ettiği müddetçe emperyalizm Ermenileri çok kullanacaktır. Bakın bugün Rusya kullandı. Şimdi Rusya'dan vazgeçtiler. Fransa ve Amerika'ya güveniyorlar. Ama hiçbirisi onlara sağlıklı bir şey vermedi. Sonunda mağdur kendileri oldular. Türkiye'den vazgeçtiler, Azerbaycan topraklarını işgal ettiler. Ondan sonra gerisin geri gitmek zorunda kaldılar. Oraya utanmadan gelip yerleşen insanlar, burası bizim evimizdir, toprağımızdır diyenler sonunda yakalandıklarında yok ya biz işte geldik buraya yerleştik, bizim değil burası, burası Türklere aittir deyip gerisin geri gittiler. Yazık yani Ermeni halkının, zavallı Ermeni halkı diyorum, siyasetçilerin elinde oyuncak olan, emperyalizmin elinde oyuncak olan Ermeniler bundan kurtulmalıdır. Kurtulmadığı müddetçe bu acıları devam edecektir. Aşağılanma duyguları devam edecektir.
Talat Paşa'yı öldüren Tehliryan'ın heykelini her gün Erivan'da izleyen çocukları o ruh haliyle nasıl olacaklardır? Bunu buradan izleyenlerin yorumuna bırakıyorum. Herkese selamlar.